Kurulu üyemiz, Kayseri Milletvekilimiz Dursun Ataş.
Biliyoruz zor bir görevi üstlendik arkadaşlar. Hepimiz için söylüyorum. Sadece bizler değil, on altı ilçemizin yönetimine talip olan tüm arkadaşlar çok zor bir görevi üstlendiler. Hepimiz yılmadan, yorulmadan bu görevi yerine getirmek için elimizden geleni yapacağımız zaten aşikar. Arkadaşlar siz. Öncelikle hedefimiz biliyorsunuz on dört Mayıs'a şu anda açıklanmadı ama görünen o ki on dört Mayıs'ta bir seçim e, yapılacağı gözüküyor ve önümüzde üç buçuk aylık bir süreç kalmış durumda. Bu çok kısa bir süre bir seçim hazırlığı için. Ama teşkilatımız olarak ilçe başkanlarım da ilçe yöneticilerim de biliyorlar ki İYİ Partimiz yaklaşık iki senedir bu sürece zaten e, hazırlığı içerisinde, yani hazırlıksız yakalanmış bir durumumuz söz konusu değil. Tüm ilçelerimiz olarak öncelikle e, birlik ve beraberlik içinde tekrar iki aydır sahalardan kongre süreçlerimiz nedeniyle uzak kalmamız nedeniyle tekrar yoğun bir şekilde sahalara inmemiz gerekmekte. Bir taraftan da sandık e, güvenliğini sağlamak ve sandıklarımızı doldurmak için gerekli çalışmalarımızı yapmamız gerekmekte.
Hepinize bu cesaretinizden dolayı, bu ülkenin geleceğinde ben de varım dediğinizden dolayı ve bugün aramızda olduğunuzdan dolayı yeni katılan arkadaşlarımız da var. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bugün burada bu toplantıyı yapacağımı genel başkanım da biliyor. Onun da selamını ileterek hepinizi tebrik ediyorum. Hepinize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Değerli arkadaşlar, kongreler geride kaldı. Ben bugün çok fazla genel siyasete falan da girmek istemiyorum. Bugün burada önemli olan sizlerin birbirini tanıması, kaynaşması. Kongreler geride kaldı. Biz hep kongrelerde gittiğim yerlerde konuşma yaparken demokrasiyi içine sindiren bir parti olmalıyız ki Türkiye'ye demokrasiyi getirelim dedik. Ve bunun için yola çıktık. Demokrasi olmayan partilerden geldik birçoğumuz. Demokrasi varmış gibi gösterip hiç olmayan partilerden geldik. Seçimler yapılırken parti içi demokrasisini de bir şekilde geliştirmemiz lazım. Biz beş yıllık bir partiyiz ama Türkiye'de demokrasiyi belki de şu anda İyi kavramış, en iyi kavramış partiyiz. Bu süreçte kırgınlıklar oluşabiliyor. Çok adaylı yarışlarda mutlak surette kırgınlıklar oluşuyor. Ama bu kırgınlıkların artık geriye dönülmemesi, oralara hiçbir daha bakılmaması ve aynı hedefe odaklanması gerekiyor. Onun için de bugün bir aradayız ve kongreleri bir tarafa bırakıyoruz. Bu saatten sonra ülkemizin geleceği için Sayın Genel Başkanımızın bu ülkenin bir ana yönetmesi, yani Sayın Genel Başkanımızın başbakanlığı için ve ülkeyi bunlardan kurtarmamız için, çoluğumuzun çocuğumuzun geleceği için, Hasan Hocam'ın söylediği gibi adalet için, hukuk için, çocuklarımızın geleceği için hep birlikte omuz omuza tek hedefimiz iktidar deyip birlikte yol yürüyeceğiz inşallah. Seçimlere dört ay gibi bir kısa zaman kaldı. Ha Haziran olmuş bizim için, ha Mayıs olmuş, ha Nisan olmuş veya yarın bu pazar sandığı isterse ortaya koysunlar. Biz her zaman hazırız. Bugün sizlerin şu halde hazır olduğumuz çok güzel gösteriyor. Biz hazırız ama Cumhurbaşkanı biliyorsunuz ki her seferinde yeni bir mağduriyetler yaratarak yeni bir e, argümanla milletin karşısına çıkıyor. Artık söyleyecek bir şeyler de kalmadı. Beş yıl önce Haziran çok güzel bir aydı. Biz iki yıldır erken seçim istiyoruz. Muhalefet iki yıldır erken seçim istiyor. Hiçbir şekilde duymadılar. Her zaman U dönüşü yapıp çark ettiğini bilirsiniz. Dış siyasette, iç siyasette bugün söylediği yarını tutmayan bir Cumhurbaşkanı olduğu için zamanında yapılacak diye hep direndi. Ama şimdi bakıyoruz ki Haziran ayı kötü bir ay oldu. Mayıs ayına çektiler. Mayıs ayında bu seçim yapılacak. Bu görünüyor. Tabii ki kendinin de üçüncü dönem seçilmemesi konusunda anayasada maddeler var. Bunlara çok girmek istemiyorum. Bunu da ortadan kaldırmak adına bu seçimi erkene alacak. Ve muhtemelen yüzde doksan dokuz nokta dokuzda on dört Mayıs'ta bu seçim gerçekleşecek. Bu seçimde de biz hazırız diyoruz. İnşallah biz Türkiye'yi yönetmeye talibiz ve iktidar olacağız. Şimdi on dört Mayıs'a göre sizlerin hazırlanmasını hazırız diyoruz ama da ama yine de sokaklara inmeyi, insanlarla buluşmayı, bu kongreler başlamadan önceki süreçte olduğu gibi ilçe başkanlarımız, meclis üyelerimiz, bizler, sizler sıkılmadan Kayseri'de el bırakmayacağız. İnşallah Kayseri'de de zaferle çıkacağız bu seçimden. Şimdi buradaki bizler niye buradayız biliyorsunuz. Beş yıl önce şu günleri kimse göremiyordu, şu günleri kimse düşünemiyordu. Beş yıl önce ülkede bir devlet, devlet kuracak olsanız Dernek dahi kuramaz hale gelmişti ülke. Ve orada bir cesur kadın çıktı, ben varım dedi. Bizleri de yanına topladı. Bu ülkenin geleceği için neler çektiğini hep birlikte gördük. Hep birlikte yaşadık. Kuramazsınız dedi, kuruldu. Meclise giremezsiniz dedi, girildi. Yerel seçimlere girilemez dedi, girildi. Ve bugün Türkiye'nin umudu haline geldik. Bakın bu seçimler o kadar önemli ki şu anda insanların üstündeki korkuyu görüyorsunuz. Bu cesur kadının arkasında siz cesur yüreklerle birlikte, bizlerle birlikte bu ülke nefes alacak. Bu bilinçle, bu anlayışla çalışmanızı ben sizlerden rica ediyorum. Hiçbirimizin makam, mevki kaygısı yok arkadaşlar. Bugüne kadar da olmadı. Ben bu partiye gelirken de bir makamı bırakıp geldim. Bugün o makamı birçok kişi belki içimizde hayal ediyor ama ben bırakıp geldim. Hiçbir garantisi olmadığı için. Bugünden sonra da yok. Bundan sonra bir yere adayız, değiliz değil. İster olalım, ister olmayalım, var gücümüzle çalışacağız. Bunu net söylüyorum. Bunu yaparken de maddi manevi hiçbir şeyden kaçınmadan yapacağım. İnşallah o iktidarı gördüğüm gün ben nefes alacağım, ülkem nefes alacak. Bunun için de bundan sonraki süreçte değerli arkadaşlar yine söylüyorum, buradaki arkadaşlar tanışsın istiyorum. Bundan sonraki süreçte gençlerle bir araya geleceğiz. Bundan sonraki süreçte kadınlarımızla bir araya geleceğiz. Ve hepsinden önemlisi burada büyük ilçelerimiz var. Kocasinan, Melikgazi ve Talas gibi. Buraların her birinde mahallelerimizde temsilciler var. Hemen akabinde mahalle temsilcilerle inşallah toplantılar yapacağız. Oralarda biraz daha detaylı bazı şeyleri paylaşacağız. İl başkanımla ve yöneticilerimizle, ilçe başkanlarımızla birlikte. Tek hedefimiz sahaya odaklanmak, sandığa odaklanmak, milletin bize verdiği o yetkiyi, o görevi ve o kutsal oylarını çaldırmamak olacak. Ve birinci hedefimiz elbette ki Türkiye'de iktidar olmak, ikinci hedefimiz ise Kayseri'de iktidar olmak. Türkiye nasıl nefes alamıyorsa Kayseri'de nefes alamıyor. Kayseri yirmi beş yılı geçkindir bunların elinde Vizyon Kent Kayseri dedikleri her seçimde yüz elli projeler, üç yüz projeler açıklayıp hiçbirini yapmadıkları bir noktada daha bir hafta önce e, ulaşıma zam geldi. Türkiye'de herhalde en pahalı ulaşım ikinci sırada Kayseri. Bunun gibi bir Kayseri yaşıyoruz. Hepiniz yaşıyorsunuz. İnşallah Kayseri'de ki iki bin on dokuz seçiminde en zayıf olduğumuz zamanda hiç kimse yanımızda yokken en kötü imkanlarla nasıl bir oy aldığımızı hep birlikte gördük. İnşallah Kayseri'de de on altı belediyeyi bugün bizden kazanıp gidip onların son trenine binen İncesu başta olmak üzere, büyük şehir başta olmak üzere inşallah hepsinde kazanacağız. Ve bütün bunlar sizin gayretlerinizle olacak.
Ve bütün buradaki arkadaşlarımız bu altılı masanın her partinin kendi programı var. Her partinin kendi görüşü var, dünya görüşü var. Elbette her parti kendi partisinin başarılı olması için de uğraşacak. Ama burada biraz önce de söyledim, demokrasinin bir örneğini göstermek için Türkiye uzlaşı kültürünü kaybetti. Türkiye bir araya gelme e, becerisini kaybetti. Bu altılı masadaki liderler bunu sağladı. Ayrı görüşlerden de olsa, dünya görüşümüz de ayrı olsa bir araya gelip Türkiye'nin geleceği için, Türkiye'nin iyiliği için bir şeyler yapabilme becerisini gösterdiler. Ve bugün o masa bazı kararlar alıyor. Bunları alırken de alacakları kararlar da oturup böyle kahvede oturur gibi kararlar alınmıyor. Arka planda çok büyük emek var. Çok büyük çalışma var. Çok büyük araştırmalar var. Kamuoyu araştırmalarından tutun da her türlü. Ve bütün bunların sonucunda sadece o masaya güvenin. Sayın Genel Başkanımıza güvenin. Aday kim çıkarsa çıksın, emin olun ki on üçüncü Cumhurbaşkanı olacak ve aday kim olursa olsun bizim adayımız arkasında kale gibi duracağız hep birlikte. Hepiniz görüyorsunuz ana medyada bizim ana fikrimizi, bizim yaptığımız güzel şeyleri maalesef ki vermiyorlar. En son örneği vereyim size. Bir başörtüsü meselesi atıldı ortaya. Biz geçen hafta boyunca birkaç sefer mecliste toplandık. Ee, milletvekilleriyle. Daha önce Sayın Genel Başkanımız Genel İdare Kurulu'nu topladı, fikirlerimizi aldı. Milletvekilleriyle divanı topladı, fikirlerimizi aldı. Ve en son gelişmeler ışığında da geçen hafta birkaç sefer milletvekili arkadaşlarımızla konuştuk. Bunu bir örnek olsun diye anlatıyorum. Orada bir metin ortaya koyduk biz. Bunların başörtüsü sorununu çözmek gibi bir meselesi yok. Bunlar sadece yirmi yıldır yaptığı gibi, hatta doksanlardan beri yaptığı gibi bu işin üzerinde debelenmek, kadınların başörtüsü üzerinde debelenmek, bunu tekrar siyasete alet etmeyi, mümkünse bunu üçüncü bir sandık olarak milletin önüne götürmeyi ve buradan oy devşirmeyi düşünüyorlar. Yazılan metinse oldukça kötü. Hatta seçimden sonra da Anayasa Mahkemesi iptal etse de bu metni biz üstüne biraz daha debelensek diye düşünüyorlar. Sayın Genel Başkanımız da grup konuşmasında çıktı. Buna her türlü destek vereceğimizi, ortak çalışmayla, ortak metinle bunu artık Türkiye'nin gündemine çıkaracağımızı ve katkı sunacağımızı söyledi. Ben tekrar hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Bundan sonra da bu toplantıları sık sık gerçekleştireceğiz inşallah.